Çok kıymetli Ortahisarlılar, kıymetli hemşerilerim. Sık sık karşınıza çıkmak zorunda kalıyoruz. Trabzon'da yaptıklarımızı, yapacaklarımızı anlatmak istiyoruz. Sizlere bazen de bizler hakkında yapılan olumsuz açıklamaların ya da suçlamaların yanlış olduğunu anlatmak için karşınıza çıkıyoruz. Bugün yine böyle bir konuda üzülerek karşınıza çıkmak zorunda kaldık. Biliyorsunuz Sayın Ahmet Kaya Başkanımız seçildikten sonra bizler şehrin turizmine katkı sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Bunlardan bir örnek verecek olursam, Çağlayan Şelalesi ile ilgili çalışmalarımız bitmek üzere. İzinleri almak üzereyiz. Aldıktan sonra çalışmalarımıza başlayacağız ve Trabzon turizmine çok önemli bir eser kazandıracağız. Gelen turistin öncelikle gezeceği bir alan olacak. Önceki gün Sayın Otelciler Birliği Başkanı Mustafa Aksu bir açıklama yapmış ve özellikle Ortahisar Belediye'mizi karalamak için, suçlamak için elinden geleni yapmış. Trabzon'daki turizmin gelişmesini engellemeye çalışıyormuşuz gibi ya da aksaklıklar bizim yüzümüzden oluyormuş gibi bir algı yaratmaya çalışmış. Sayın Mustafa Aksu'ya buradan bir iki kelime söylemek istiyorum. Sayın Aksu, açıklamanızda Trabzon turizmi hakkın rahmetine kavuştu dediniz. Bunun tek sebebi Ortahisar Belediyesi'ni gösterdiniz ya da biz suçluymuşuz gibi bir algı yaratmaya çalıştınız. Size öncelikle şunu söylemek isterim. Burada dokuz on aydır belediye yönetiyoruz. Bugüne kadar niye böyle bir açıklama yapmadınız da bizim dönemimizde özellikle bu açıklamayı yaparak Ortahisar Belediyesi'ni suçlamaya çalışıyorsunuz? Bunun altını özellikle çiziyorum. Ayrıca bedduadan bahsettiniz. Bizlerin birilerine beddua ettiğimizi söylediniz. Bunun da size yakışmadığını söylüyorum. Sayın Valimizin de Ortahisar'ı mahkemeye verin dediğini söylüyorsunuz. Ben böyle bir açıklama duymamıştım. Sayın Valimizin de böyle bir açıklama yapacağına inanmıyorum. Ama yaptıysa yapmaması gerektiğini, yanlış yaptığını da buradan size birkaç başlıkla açıklayacağım. Bizim görevimiz zabıta marifetiyle denetleyebileceğimiz konutları ya da otelleri denetlemek. Sadece yapacağımız bu, yapabileceğimiz bu, onların ruhsatlarına bakmaktır. Hiçbir şey yapmadınız, sıfır denetim yaptığınızı söylediniz Ortahisar Belediyesi için. Allah'tan korkun. Şimdi size neler yaptığımızı söylüyorum. Trabzon'da, Ortahisar'da İl Emniyet Müdürlüğü ve Pelitli İlçe Jandarma Kimlik Bildirim Sitesi, yani KABİS'e kayıtlı olan dört yüz elli beş tane konuklama tesisi de iki bin yirmi dört yılında denetim yaptık. Bunların içinde size şöyle sıralayacağım. yüz yirmi yedi tane işletme turizm belgesi haiz olduğu için onlarla ilgili bir çalışma yapmadık. Çünkü turizm belgesi almışlar. seksen dokuz tane iş yerinin iş yeri açma ve çalışma ruhsatı olduklarını tespit ettik. Hepsi burada liste halindedir. İstediğiniz zaman size verebiliriz, gösterebiliriz. Bir arkadaşınızı gönderin ya da buyurun bir kahvemizi için size bunların belgeleriyle vereyim. yüz on beş adet iş yerinin mesken olarak görüldüğü ve yedi bin dört yüz altmış dört sayılı kanunun hükümlerince İl Kültür Turizm Müdürlüğü'ne havale edildiğini belirtmek istiyorum. Artık onları biz denetlemiyoruz. Ortahisar Belediyesi denetlemiyor. Sayın Aksu yetmiş bir adet iş yerinin iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatı alamadığından dolayı faaliyetlerini sonlandırıldığını mühürlediğimizi de buradan belirtmek istiyorum. Dediniz ya sıfır çalışma yaptık diye.
Tek tek sayıyorum, lütfen iyi dinleyin. altı adet iş yerinin ruhsatsız faaliyette mühürlendiğini, isimleri bendedir, istediğiniz zaman veririz, buradan açıklamak doğru olmaz. beş adet iş yerinin de proje aşamasında olduğunu belirtiyorum. kırk iki adet iş yerinin de iş yeri açma ve çalışma ruhsatını iki bin yirmi dört yılında aldığını belirtiyorum. Eksiklerini tamamladılar ve aldılar. Toplam size dört yüz elli beş tane konaklama tesisi hakkında bilgi verdim. Hepsi buradadır. Evraklarıyla beraber sizlere sunabilirim. Kaç tanesi ruhsat aldı, kaç tanesi mühürlendi, kaç tanesi turizmden, kaç tanesi diğer kurumlardan izin aldı. Bunları buradan belirttim. Buna rağmen sormadan, araştırmadan, bilgi almadan Ortahisar Belediyesi'ni suçladınız ve sıfır çalışma yaptığımızı söylediniz. Allah'tan korkun diye buradan belirtiyorum. Size yakışmamıştır. Biz buradayız, gerekli çalışmayı yapıyoruz. Trabzon turizmine, Ortahisar turizmine her türlü katkıyı sağlamak bundan önce de önceliğimizdi, bundan sonra da önceliğimiz olacaktır. Bugüne kadar olduğu gibi çalışmalarımız ve denetimlerimiz devam ediyor. Eksik bulduğumuz yerde müdahale ediyoruz ve edeceğiz. Bunu da bildirmek istiyorum. Çünkü Trabzon turizminde bir kayıp yaşanıyor. Yaşanacağı da görülüyor. Gelen turist sayısı, uçaktan inen turist sayısı artmasına rağmen nitelikli turistin azaldığını sizler de söylüyorsunuz, bizler de görüyoruz. Bu işle uğraşan herkes bunu söylüyor. Biz denetimlerimize devam edeceğiz ama herkes sorumluluğunu bilsin, gerekli çalışmayı yapsın.